İlk önce sen yap. Al marketçi teyze.
Dur sıraya giriyor.
Bir.
Ben de neredeyim ya?
Nazgül,
Efendim. Bir.
ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz. Bir. Bir. Nazila. Bir. Kaç lira tuttu? 20 lira. Tamam. Şurada bayağı bir.
Erva, ne yapıyorsun kızım? Ablalar ne yapıyor sana kızım?
Tamam marketçi teyze, param bu kadar. Marketçi teyze kasanı açar mısın? Açtım yavrum. Al çocuğum, para düştü. Teşekkür ederim marketçi teyze. Görüşürüz. Görüşürüz yavrum. Merhaba marketçi teyze.
Merhaba çocuğum, merhaba.
Bip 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 bip. 100 lira tuttu çocuğum.
Hay ben söyleyeceğim. 18 lira çocuğum.
18 lira mı? Hemen. Şöyle.
Erva, ablalar ne yapıyorlar kızım?
Nakit. Nakit var, evet evet çocuğum, nakit var.
Erva, ablalar ne yapıyorlar kızım?
Tamam. Nakit. Şuradan geçirin ne olur. Şifreye girin. Sıfır nerede? Sıfır. Neyse bastım. 1, 2, 2 yanlış bastım. 2. Hayır 2 burada. 2, 3, 3, 3. Tamam.